Ofislere geri dönüyoruz. Ne için? Trafik mi? Yolda geçen süre mi? Yaşadığımız kayıp zamanlar mı? Ofiste kaybolan kahve molaları, bitmek bilmeyen konuşmalar, insanların kişisel hırslarını dinlemek ve onlarla yarışmak. Cidden bunlar için mi ofise dönüyoruz? Yapılan son araştırmaya göre üst düzeylerin yüzde seksen sekizi hibrit çalışsa bile evden çalışmaları bitirip ofislere dönmeye hazırlanıyorlarmış. Tabii bunlar uzaktan çalışmayı daha önce keşfetmiş şirketler için geçerli. Peki gerçekten soruyorum. Ofis mi daha verimli yoksa evden çalışmak mı? Benim kişisel tercihimi sorarsanız ben her zaman hibritten yanayım. Ne tamamıyla ofis ne tamamıyla ev. İkisinin karışımı olmalı. Çünkü ne şirketten kopmalı insanlar, ne insanlardan kopmalı, ne de her gün ofislere getirilerek eziyete katlanmalı. Pandemiyle başlayan ve dijitalleşmenin son yıllarda inanılmaz hızlı gelişmesiyle milyonlarca çalışan ofisleri terk etti. Artık insanlar dünyanın bir ucundan dünyanın diğer ucundaki şirkette çalışabiliyorlar. Bu aslında şirketler için de baktığımızda ciddi avantaj. Örneğin Hindistan'da birçok şirketin I T birimleri bulunmakta ve o I T biriminde çalışan Hintliler de dünya genelindeki birçok kişiye destek vermekte. Tabii bunların artısı var, eksisi var. Atıyorum o ülkede şirketin merkezinde kurulabilecek bir I T'nin Hindistan'da olması tabii ki de o ülke için ve o bölge için aynı zamanda bir de iş gücü kaybı. Diğer taraftan artık home office bir lüks olmaktan çıktı. Çoğu kişi artık iş mülakatlarında evden çalışma var mı? Çalışma şartlarınız nasıl? Hibrit mi çalışıyorsunuz? Ayda kaç gün home office var gibi sorular sormakta. Artık yeni bir çalışma standartı. Peki ne oldu? Yani son iki senede, son bir buçuk senede ne oldu da bu üst düzeyler, çoğunlukla büyük ihtimalle bunlar boomer'dır, neden insanları ofise geri getirmek istiyorlar? Amazon, Disney, Starbucks, düşünün bilgi teknolojisi ağırlıklı bu şirketler bile çalışanlarını Ocak'tan itibaren ofislere geri çağırdılar. Hatta pandemi bittikten sonra, özellikle Twitter'ı satın aldıktan sonra Elon Musk uzaktan çalışanları yine ofise çağırdı. Uzaktan çalışanları istifa etmiş kabul edileceklerini söylediler. Aynı benzer girişimi de Apple yaptı ama bu sefer Apple çalışanları dişli çıktı ve C E O'ya açık mektup yazarak eğer herkesi ofise getirmeyi düşünüyorsanız biz de istifa edeceğiz diyerek geçen sene rest çekmişler. Peki bu büyük şirketlerin derdi ne? Üst düzeylerin bahsettiğine göre birincisi verimlilik. Evden çalışmanın verimliliği öldürdüğünü ve insanların performansını düşürdüğünü söylüyorlar.
Ebe kardeşim, sen pandemide trilyonlarca dolarlık şirket olurken o performanslar düşük değil miydi? Çalışanlar da haliyle bu tür şeyleri sorgulamaya başladılar. Diğer bir etken ise inovasyonun ölmesi, ortaya çıkan fikirlerin iyice gerilemesi ve sürekli iyileştirme kültürünün de geriye gitmesi örnek gösteriliyor. Hatta Apple'ın son yıllardaki inovasyondan uzak ürünlerin hepsinin nedenini buna bağlayanlar bile var. Yani inovasyonu üç kuruşluk kahve makinesi önünde yapıyorsanız şirketler, siz istediğiniz kadar çalışanlarınızı ofislere geri çağırın. O tarafta değişen hiçbir şey maalesef olmaz. Bir durup düşünmek lazım. Mesele cidden üretkenlik mi yoksa insanları dibine kadar iyi takip edebilme isteği mi? Yani mikro yönetimin galip gelmesi mi? Gelin biraz daha detaya inelim. Şöyle uzaktan çalışma için sayılara bakalım da aklımız başımıza gelsin. Cidden bu işler böyle mi? Araştırmalar ne diyor? Stanford Üniversitesi'nin araştırmasına göre evden çalışanlar yüzde on üç daha verimliymiş. Hadi o araştırmayı bırakalım. Ben de hibrit çalışılan bir iş yerindeyim. Emin olun evden çalıştığımda özellikle yoğun toplantım ve masa başı yapılacak işlerim çoksa çok daha verimli olabiliyorum. Bunun diğer bir şeyi de gün içinde o yolu, trafiği çekmediğiniz zaman, özellikle İstanbul, İzmir gibi şehirlerde yaşıyorsanız yani günde neredeyse iki saate yakın minimum zamanınız yollarda geçiyor. Kendinize de daha fazla zaman ayırabiliyorsunuz. Düşünün, iki toplantı arasındaki bir on beş yirmi dakikalık sürede kendinize bir yemek hazırlayıp yemek yiyebilirsiniz. Diğer taraftan ne oluyor? altıda çıktın, bir saat yol geçirdin, yedi eve geldin, yorgunluğunu attın, oturdun, dinlendin. Daha sonra yemek yapmaya başla. Saat sekiz oldu, yemeğini yap, ye. dokuz, dokuz buçuk. E kendine nerede zaman ayıracaksın? İşte bu zaten çalışanların verimliliğini direkt düşüren bir şey değil mi zaten? O şirketleri cidden anlamıyorum. Hani en ufak buna bile kafa patlatamıyorlar. Bunun minvalinde Microsoft'un Work Trend araştırmasına göre çalışanların yüzde seksen yedisi evde daha konsantre oluyorlarmış. Tabii ev ortamı uygun ise. Aynı zamanda şirketlere olan bağlılık da eğer o şirkette uzaktan çalışma, hibrit gibi opsiyonlar varsa çok daha artıyormuş. Ve en önemlisi de uzaktan çalışanların yüzde doksan sekizi uzaktan çalışmaya devam etmek istiyorlarmış. Yani hani yüzde doksan sekizlik bir topluluğu karşınıza almak nasıl bir yönetim kararı ben de cidden anlamıyorum. Siz o uzaktan çalışmayı bitirdiğinizde, insanları şirkete getirdiğinizde insanların motivasyonu çok mu iyi olacak da e, verimli olacaklar, inovatif fikirler üretecekler. Yani en basitinden e, bunu bile düşünmek önemli diye düşünüyorum. Yani evden çalışınca inovatif olunmuyor e, lafına da katılmıyorum arkadaşlar. Dünyadaki büyük şirketlerin çoğu operasyonlarını global düzeyde yönetiyor. Yani bir proje ekibinin içinde Birleşmiş Milletler kadar e, farklı ülkelerden insanlar var. E o şirketler nasıl o zaman inovatif e, fikirler üretiyor, inovasyon yapabiliyorlar? Bu işte arka plandaki e, tamamıyla yönetim yapısı, o yönetimin yaklaşımı ve o kültürün oluşup oluşmamasına bağlı. Diğer taraftan da Y kuşağının yüzde yetmiş beşi de evden çalışmanın kalıcı bir hak olarak yasallaştırılmasını istiyormuş. Y kuşağı böyle isterken Z kuşağını düşünemiyorum bile. Z kuşağı zaten çalışmak bile istemiyor bu arada. Onları ofisten çalıştırmak istiyorsanız üst düzey yöneticiler, sizlere başarılar diliyorum. İnovasyon istiyorsun, yetenekli insanları istiyorsun ama herkesi ofise getirmek istiyorsun. Bu arada esnek çalışma modeline sahip şirketlerde yetenekler tarafından daha çok tercih ediliyor. Yani sen eğer ofisten çalışıyorsan o iyi üniversitelerden mezun olan çalışanları veya kendini geliştirmiş, güzel şirketlerde çalışmış çalışanları şirketine zor çekersin. Tabii evden çalışma bu kadar berrak mı? Hiç mi bunun karanlık tarafı yok? Eğer evde çocuk varsa, e, yoğun trafiğin olduğu gürültülü bir yerdeyse, evde hayvan varsa maalesef bazen konsantrasyon bozuklukları olabiliyor. Herkes e, yalnız kalmak istemez. Bazı insanlar da ciddi bir şekilde yalnızlık hissine yol açabiliyor. Hatta sürekli evden çalışanlarda e, ciddi anlamda psikolojik bozukluklar olduğu da gözlemlenmiş. O yüzden ben de tamamıyla evden çalışmaya da o kadar sıcak bakmıyorum. Çünkü bizler nerede olursak olalım, hangi meslekte çalışıyorsak olalım e, mutlaka insana temas ediyoruz. İnsanla etkileşim haline giriyoruz. E, o yüzden hibrit çalışmanın en mantıklı çalışma metodu olduğunu savunuyorum. Teknolojinin gelişmesiyle beraber herkes bunu pandemiye yordu ama e, pandemide tabii ki de zoraki olarak insanlar evden çalışmaya başladı. Ama bence bu dönüşümü biraz daha hızlandırdı. O üst düzey yöneticilerin fark edemediği şey buydu işte. İşte biz pandemiden dolayı uzaktan çalışıyoruz. İşte pandemiden dolayı bu esnek çalışma e, şekillerini getirdik diyorlar. Halbuki teknoloji, yani düşünün, artık benim bir toplantıya girebilmem için hani bilgisayara ihtiyacım yok. Telefonla telefonumda ekranımı paylaşabiliyorum, görüntümü paylaşabiliyorum, notlarımı alabiliyorum. Artık yapay zeka sayesinde her şeyi kaydedebiliyoruz. E şimdi bu tür teknolojik yetkinlikler varken e, bu tür hibrit çalışmada artık çok kolay. E, o yüzden sadece pandemi bu dönüşümü hızlandırdı. Bu dönüşüm er ya da geç zaten gelip şirketlerin yüzüne e, çarpacaktır. Son olarak kimse kusura bakmasın. İsterseniz bunu ofisten çalışmayı düşünen yöneticiye, patronunuza gönderebilirsiniz. Kimse sabahın köründe trafiğe saplanıp oralarda çile çekmek zorunda değil. Hem insanları büyük şehirde tutmaya çalışacaksınız, hem yetenekleri büyük şehirlere toplamaya çalışacaksınız, hem de bu gibi imkanları kısıtlamaya çalışacaksınız. Kusura bakmayın da bu mantalitedeki, bu şirket kültüründeki şirketler zaten ne güzel fikir üretebilirler ne de çok inovatif ürünleri piyasaya sunabilirler ne de şirket başarılı olabilir. Ve kimse de gelip şirkete iki saat insanların dedikodusunu yapmak zorunda da değil. En önemli şeyin sonuç vermek, çıktılara bakmak olduğunu düşünüyorum. Ee, insanları mikro yönetimle boğmak yerine onların çıktılarına bakmalı bence yöneticiler. Hani çünkü insanların hedefleri oluyor, çalışanların hedefleri oluyor. Her e, çeyrekte bunlar kontrol ediyor. İnsanlar bu hedeflerine ulaştı mı, ulaşmadı mı, ne tür zorluklar yaşadı? Aslında yöneticilerin görevi bunları kontrol etmek ve onlara destek sağlamak. Çalışanlar o sonuçları verdikleri sürece, hedeflerine ulaştıkları sürece ister evden çalışmış, ister plajdan çalışmış, ister uzaydan çalışmış, ister takla atarak çalışmış. Bunların hiçbiri fark etmemeli. Ama unutmayın, tüm dünya ofislere dönse bile bir gün yeniden evden çalışmak çok daha moda olacak. Çünkü artık çalışanlar fark etti. İş yapmak, iş bitirebilmek için masa başında olmak gerekli değil veya o ofiste olmak gerekli değil. Gerçek verimlilik güvenle, esneklikle ve insanca bir ortamla, kültürle geliyor. Ve en yaratıcı fikirler, unutmayın, duşta aklınıza gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.